Evet sevgili Ergunay Sarı kanalının çok değerli izleyicileri. Yepyeni bir video, yepyeni bir heyecanla karşınızdayım arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz küre başlayalı bir hafta oldu. Ben geçen videomda söylemiştim. Erkeklerin veya tüm güvercinlerin, dişilerin de arkadaşlar kürünü bitirmiştim. Saf su veriyordum, anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi aşağı yukarı kuşlar bir haftadır kapalı. Zaten havalarda pek müsaade etmedi arkadaşlar. Bozuk bir hava vardı ama bugün biraz rüzgarlı olmasına rağmen gerçekten ılıman bir hava var. Ben de bunu fırsat bilerek arkadaşlar bakalım şöyle bir erkeklerimizi salalım. Uzun zamandır, yani uzun zaman dediğim bir haftadır kapalılar. Normalde biliyorsunuz artık üreme zamanı geldiği zaman arkadaşlar gün aşırı kuşları ne yapıyorduk? Salmaya çalışıyorduk arkadaşlar ki biraz şöyle kanat yapıları olsun, ısınsın diye arkadaşlar. Bakınız sevgili dostlar, bakınız hayvanlar bir hafta kapalı olunca özellikle geç yavrular arkadaşlar, yani geç dediğim geçen senenin yavruları ne yapıyor? Biraz hareketsiz gibi oluyor. Ama şu anda 12 erkeğimizi saldık arkadaşlar. Bakınız bu 50 numara bence. Çünkü en son o çıktı. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi size gün gün veya iki günde bir bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama muhtemelen bu video size 2023 yılında gelecek arkadaşlar. Yani yeni yılda gelecek. Ben de arkadaşlar tüm abonelerimin, kardeşlerimin, abilerinin, herkesin arkadaşlar yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım. Yeni yılın hepinize huzur, bereket, sağlık, Allah'tan ne istiyorsanız onu vermesi dileğiyle arkadaşlar herkesin yeni yılını canı gönülden kutlamak istiyorum. Bu da böyle burada 2022'nin yani 2022'den 23'e girerken arkadaşlar güzel bir anı olarak kalsın. Tüm takipçilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinin canı gönülden yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Evet. Ne yaptık? Erkeklerimizi saldık arkadaşlar. Şöyle kapatalım, bakınız. Maşallah iyi uçuyorlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz eşe atacağız kuşlarımızı ama ben hala geçen videomda da söyledim. Kendim karar veriyorum tabii ne zaman atacağımı. Şimdi atabilirsiniz ama dediğim gibi ben kuşlar kendini düzmeden, tamamlamadan arkadaşlar yavru mavru eşmeş yok. Bu da şimdi çok soranlar oluyor. Abi ne zaman atacaksın? Tabii ben gibi herkes heyecanlanıyor ama arkadaşlar Her şeyin bir zamanı var. Bunu söyledik. Benim aklımdan geçen arkadaşlar Ocak ayının ortası olabilir. Ne bileyim Ocak ayının ilk haftası olabilir. Hayvanlar bence tamamen o zaman arkadaşlar ne yapacaklar? Kendilerini iyice bitirecekler. Zaten şu anda kızdılar beyler. Şu anda erkekler de olsun, dişiler de olsun. Bakınız dişiler şu anda kapatmıştım gene. Görüyorsunuz. Bakınız sevgili dostlar. En son videomda anlattım zaten. Bir de şunu söyleyeyim. Erken yavru almanın arkadaşlar avantajları olduğu kadar dezavantajları da çok. Çünkü biliyorsunuz yırtıcı hayvanlar ne yapıyor? Mart sonu, Nisan gibi şöyle yumurtluyorlar. Ondan sonra yumurta döneminde biraz sakin oluyorlar. Fakat yavruları çıktığında ne oluyor? Çok günde bu sefer 2-3 kere avlanmak zorunda kalıyorlar. Hollanda'da veya Avrupa'da arkadaşlar Doğan Atmaca'nın merkezi hepsi koruma altında olduğu için sevgili dostlarım onlara bir şey yapamıyorsunuz ama erken yavru aldığınız zaman tam onların üreme dönemine denk geldiği zaman kuşları burada biliyorsunuz çok seyrettiniz. Alıştırırken bu sefer Doğan Atmaca çok aktif oluyor. O zaman da çok kayıplar yaşanabiliyor. Bunu diğer videolarımda hep anlattık ve yaşadık da yani bunu bilen çok iyi biliyor. O yüzden gene biz standart her zaman aldığımız gibi ne yapacağız arkadaşlar? Ocak ayında eşe atarsak Şubat'ın ortalarında falan inşallah Allah o günleri gösterirse ne yapacağız? Yavru çıkartmaya çalışacağız. Şimdi benim yapacağım işler var. Nasıl işler var? Bütün kuşlar tek tek dediğim gibi kümes listesine geçecek. O da derneğe bildirecek arkadaşlar. Dernek bir sezon yani bir sene yarışacağınız kuşları tek tek kağıtlarıyla beraber görmek istiyor. Çünkü kağıtsız, küreksiz yani kendi kuşunuz bile olsa 5 sene 10 sene aynı kuşla yarışmış bile olsanız o da derneğe bağlı bile olsa her sene o kadar süre yarıştığınız kuş bile olsa ne yapıyor? Dernek istiyor arkadaşlar. Burada işler böyle yürüyor. Yani bir şeyi kuş sizin olmasına rağmen gene de kanıt istiyor arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey çünkü yabancı kuşlarla yarışmanın önüne geçiyorlar ve ne yapıyorlar? Kendi kümesiniz yani bir arabanın ruhsatı gibi arkadaşlar gösteriyorsunuz yani. Bakınız. Doğan geldi sandım gene ama neydi o? Martı geldi arkadaşlar. 12 tanesi de uçuyor. Maşallah görüyorsunuz değil mi? Artık kanadı düzen. Bakınız evden çekmeye de başlıyorlar. Bir hafta aradan sonra saldık. Şimdi en son videomda şurada iki tane aslan parçasından bahsetmiştim sevgili dostlarım. Bakınız bunları anlattım videoda.
Ne yaptık demiştim. Oradan kapalı yerden alıp bunları rahat bir yere bırakmıştım. Arkadaşlar ben bu video pardon bu konuları işledim. Güvercinde stres çok baş belası bir şey arkadaşlar. Her şey olabilir. Bir kuşunuzu doğan kovalıyor. O kuş onu atana kadar üzerinden aylar geçebiliyor bazen. Çünkü her gördüğü mesela oyun kuşlarıma dalıyor, alamıyor. Ondan sonra ne oluyor? Bir daha kuş yanından serçe veya dalan bir şey geçse, kumru bile geçse ürküyor. Arkadaşlar bunlar da ne yaptık? Oradan kapalı ortamdan aldık. Bakınız yem verdim gene ama dün akşamdan geldiğimde yemleri yemişlerdi. Yani hayvanlar yavaş yavaş adapte olmaya çalışıyor. Bir de şunu söyleyeyim, biliyorsunuz benim burası yavru kümesim. Buradan dışarı baksınlar arkadaşlar. Hiç yani ola ki kaza beraber kaçarlarsa en azından burayı bilsinler diye. Çünkü orada hiç dışarı çıkmadılar lobide arkadaşlar. Buradan etrafı kestiriyorum bunlara. Görebiliyorsunuz değil mi? Kuşlar bunlar arkadaşlar. Çünkü dar yerde olsa orada hem bir yeri görmeyecekler hem de dediğim gibi kuşlar stres yaptı. Bakınız erkeklerimiz gözünüzde görün arkadaşlar. Şimdi bunlar hava o kadar soğuk değil. Çatıda da akşamdan çok yağmur yağdı gene. Şu anda da çiseliyor zaten. Banyo yapsınlar, hiç sorun değil. Ben bunların koli kürünü arkadaşlar bitirdim. Yani ne dedim ben? 3 ile 7 gün arası kür yapıyorum diye. Şimdi paraterapi gelirse arkadaşlar onları da inşallah 2 güne kadar falan başlayacağım. Ondan sonra arasında bir hafta geçer, 10 gün geçer arkadaşlar. Ondan sonra bize ne yapacağız? Eşe atacağız. Şu anda gördüğünüz durum bundan ibaret. Biliyorum belki sıkıcı gelebilir size bunlar arkadaşlar. Devamlı aynı şeyleri çekiyor gibi olabilirim ama dediğim gibi ben bilgi verme amaçlı çekiyorum. Yoksa şu sandalyeye otururum arkadaşlar. Oradan birisi beni çeker, devamlı konuşur dururum. Ama size hem görsel açıdan bir şeyler vermek hem de bilgi bildiğim doğrular çerçevesinde bir şeyler anlatmak benim hedefim arkadaşlar. Bunu da yaptığıma inanıyorum. Dediğim gibi yorumlarınızı lütfen şöyle 3'e 4'e bölerek yazarsanız kanalımız yorumlar sayesinde üste çıkıyormuş arkadaşlar. Yani ne kadar yorum beğeni olursa o kadar şey oluyor. YouTube algoritması kanalımızı ve videomuzu öne atıyor. Sizden ricam lütfen bunu dikkate alınız. Eğer dediğim gibi beğeniyorsanız, yoksa kimseye zorla bir şey yaptırmak gibi niyetimiz yok. Ama dediğim gibi herkes yavaş yavaş kanalımızı tanıyor arkadaşlar. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Doğrular çerçevesinde kendimizin yaşanmışlarını ve yaşanacaklarını burada tek tek anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnanın bana geriye dönüp baktığımda videolar zaten şöyle bir ansiklopedi gibi olmuş arkadaşlar. En aşağı 10 dakikalık video çekiyorum. Yani sıfırdan başlayacak arkadaşlar için gerçekten benim gözümde kendim seyrettiğim zaman İyi bilgiler, yani doğru bilgiler veriyorum. Çünkü her zaman söylüyorum, Hollanda, Belçika posta güvercin üzerinde kompetan arkadaşlar. Burada yaşayıp yarışmak gerçekten sizi tecrübe sahibi yapıyor ve büyük ustalarla görüşme, onlara karşı yarışma şeyi veriyor arkadaşlar, imkanı veriyor. Ben de elimden geldiğince elimizdeki malzeme doğrultusunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Çekmeye çalışıyoruz. Şu arada bakınız bizim şöyle içeri bir girelim. Arkadaşlar bakınız, dişimiz vardı Dipifey'den gelen. Bakınız burada, şunu şöyle bir göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane yumurta var. Bence şimdi hem test etme zamanı erkeği. 2-3 gün bekleyeceğim. Bakacağım oluşuyor mu arkadaşlar yumurta. Oluşmuyorsa dişiyi başka bir erkeğe vuracağım. Şimdi bu test gibi oldu. Hem de ne yaptık? Genç dişiyi yumurtlattık ki ilk yumurtalarını atacağız arkadaşlar. Bence yarın ikinci yumurtayı yumurtlar. Ondan sonra da onu atarız ve diğer eğer yumurta tutuyorsa, ama bilmiyorum çünkü erkek döllemeyebiliyor. Bırakırız. Ama dediğim gibi benim tavsiyem arkadaşlar, çok erken kuştan, yani erken derken yaş olarak genç kuştan yumurta almayın. Ha bir de kuşun fiziği, yapısı iri olabiliyor. Onlar daha dayan, ama kuş mini, ne diyorlar ona, minyon kuşsa arkadaşlar biraz zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Kuşu çabuk çökertiyorsunuz. Bakın yumurtlamış maşallah taş gibi. Çünkü vücudu gerçekten kalıplı bir kuş yani. Daha bu 4 aylık falan neyse işte kuş olmasına rağmen. Bakınız aslan parçaları uçuyor. Şimdi onlar çatıda kesinlikle banyo yaparlar. Çünkü bir haftadır yabancı başka su vermedim. Anlattığım üzere. Gördünüz mü sevgili dostlarım? 10-11 dakikada çekiyorum. Tüydeyken saldığınızda iki tur atıp geliyorlardı değil mi? İşte bazı kardeşlerim bunu da bilmeleri lazım. Yani şimdi hayvanın kızgınlık döneminde, yumurta döneminde veya ne diyeyim tüy döneminde arkadaşlar kuşlarınızı hemen hasta yaftası yapıştırmayın. Bunların dilinden anlayacaksınız arkadaşlar. Stresli mi, değil mi, kızmış mı? Dışkıları zaten size her şeyi anlatıyor. Ben her zaman söylüyorum. Güvercinlerde dışkı onların ağzı dilidir arkadaşlar. Onları takip etmeniz lazım. Ona göre yol izlemeniz lazım. Kuş hasta diye de her gördüğünüz ilacı, özellikle antibiyotiği yapıştırmamanız lazım. Antibiyotik güvercinlerde en son arkadaşlar. Artık baktınız çok değerli bir kuşunuz var, öldü ölecek. Belki deneyebilirsiniz ama zırt pırt antibiyotik vermeyin sevgili dostlar. Kuşlarınızı yıpratmayın ve ömürleri de uzun olsun arkadaşlar. Gene çok konuştum. Gene belki de dediğim gibi yeni yılın ilk videosu bu olacak arkadaşlar. Tekrardan ben şöyle deyip bunlar bayağı uçarlar bence. Ne diyeyim ben? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar deyip ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomu burada son vereyim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, herkesin yeni yılını en içten dileklerime kutlar.
En önemlisi sağlık, sıhhat ve huzur dilerim arkadaşlar. İnşallah gönlünüzden geçenlerin hepsinin olması temennisiyle. Bakınız geldi bir tanesi. Şimdi oraya banyoya girebilir. Biz de ne diyelim arkadaşlar? Her zaman dediğimiz gibi kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.